Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yurt dışında görevlendirilecek öğretmenleri seçme sınavı kılavuzu hakkında bilgiler vereceğim. Ee, kılavuzumuz geçen hafta yayımlandı. meb nokta gov nokta tr'den e, ulaşabilirsiniz. İlk olarak e, hemen e, sınav takvimini sizlere açıklayayım. E, başvuru tarihleri ve ücret yatırma on bir yirmi Ocak iki bin yirmi bir tarihleri arasında. Sınav ücreti yüz elli T L. Ee, sınav Ankara'da yapılacak. Yazılı sınav. Onun hakkında da birazdan bilgiler vereceğim. Ee, yazılı sınav Ankara'da yapılıyor. on üç Şubat iki bin yirmi bir Cumartesi günü saat onda, e, yapılıyor ve sınav, e, ösym tarafından hazırlanıyor arkadaşlar. Daha sonrasında ise, e, bir mülakat süreci var. Gene başvurular, e, devam ediyor. Yani uzun bir süreç. Öyle hemen şıp diye belli olmuyor. Kılavuza şöyle bir baktığımız zaman ilk gözümüze çarpan başvuru işlemleri oluyor ve başvuru şartları. Birinci başvuru şartımız Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. Sınav başvurusunun son günü itibariyle eğitim öğretim hizmetleri sınıfında en az beş yıl hizmette bulunmak. Yani en az beş yıllık kadrolu öğretmen olarak devlette çalışmanız gerekiyor. Ee, daha sonra erkekler için askerlik hizmetini yapmış olmak veya muaf olmak, e, lisans düzeyinde, en az lisans düzeyinde öğrenim görmüş olmak, görevinize, e, yapmanıza engel olacak herhangi bir durumunuzun olmaması, e, daha sonrasında herhangi bir ceza almamış, almamış olmanız gerekiyor. Bunlar kılavuzda, e, hepsi belirtiliyor. Mesela bir önemli madde daha var. Son on yılda kınama cezasından daha ağır bir disiplin cezası almamış olmak da önemli bir başvuru şartı. Ee, başvuru en fazla, pardon, yurt dışında görevlendirme en fazla iki kez yapılıyor. Ee, bir kere gittiğiniz zaman, e, orada hem, e, sizin isteğinizle hem de üst makamların uygun görmesi takdirde, e, her yıl bir yıllığına uzatılıyor. Bu toplamda beş yılı geçmemek şartıyla yapılıyor. Daha sonra görevinizi beş yıl dışarıda, yurt dışında görevinizi tamamladıktan sonra ise tekrar, e, geliyorsunuz. iki yıl Türkiye'de çalışıyorsunuz ve ikinci kez bir, e, sınava başvuru hakkınız oluyor ve bu da son başvurunuz olmuş oluyor. Yani son, e, hakkınız oluyor.
Yani iki kere gitmiş oluyoruz ayrı ayrı. Ee, ücretini söylemiştim, yüz elli T L. Kılavuzda nereye yatırılacağı belirtiliyor. Daha sonra esas önemli olan kısım e, bana göre, bu süreci ben de araştırıyorum. Hangi ülke nereye gidiliyor, nereye gidilmiyor? Ee, hangi ülkeler dil şartı arıyor, hangi ülkeler dil şartı aramıyor? Bunlara bakacağız. Ee, ilk olarak gideceğimiz ülkeler Avrupa ülkeleri var. Avrupa ülkelerinde e, Almanya, Fransa, İsviçre, İtalya, İngiltere gibi ülkeler var. E, bunlar dil şartı istiyor. Nedir bu dil şartı? K B D S'den ya da onun denginde olan bir sınavdan en az elli puan almış olmak. E, dil e, şartı isteyen ülkemiz bu. Ülkelerimiz bunlar. E, diğer e, ülkeler grup grup yapılmış. Tercih sürecinde de zaten e, grup tercih ediyormuşsunuz. Benim araştırdığım kadarıyla öyle. E, Arnavutluk, Moldova, Romanya ve Batı Trakya bir grup. Kuveyt, Katar ve İran bir grup. Suudi Arabistan tek başına bir grup. Ee, ve Suudi Arabistan'da şey şartı isteniyor. Bir Arapça yeterlilik sınavı şartı var. Kılavuzda belirtiliyor. Tacikistan, Lübnan, Tunus bir grup oluyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kendi başına tek bir grup ve Gürcistan ve Türk Cumhuriyetleri e, bir grup. En kalabalık grup da bu oluyor e, ve en çok tercih edilen grup da bu oluyor. Dil şartı yok. E, uzak olmasına rağmen e, soydaşlarımız olduğu için dil sıkıntısında, kültür konusunda çok fazla bir yabancılık çekilmediği için Türk Cumhuriyetleri çok sık tercih ediliyor. Sınava gelecek olursak, sınav on üç Şubat tarihinde yapılacak demiştik. Sınavda yüz soru soruluyor. Bu soruların her biri bir puana denk gelmiş oluyor hesaplamasında. dört şıklı bir sınav. ÖSYM hazırlanmış olsa da dört şıklı. Kılavuzda belirtmiyor ama tahminimce yanlışlar doğruyu götürmüyor. Her, her soru bir puan olduğu için. yirmi beş tane Türkçe sorusu var. yirmi beş tane İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, Türk Tarihi, Türk Kültürü ve Medeniyeti, Türkiye Coğrafyası, Vatandaşlık Bilgisi geliyor. yirmi beş tane soruda öğretim yöntem ve tekniklerinden geliyor ve içinde bu yirmi beş puanlık bölümün içinde, sadece yanlış söyledim, yirmi beş puanlık bir bölümün içinde öğretim yöntem ve teknikleri, mevzuat, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu, bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, Pasaport Kanunu, Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında bir numaralı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi ile bununla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili bölümü, bunlar e, yirmi beş puanlık bir bölüm oluşturuyor. E, diğer e, yirmi beş puanlık, son yirmi beş puanlık bölüm ise genel kültürden oluşuyor. Bu genel kültür güncel bilgiler, uluslararası kuruluşlar ve ekonomi demiş kılavuzda. E, ve e, bence de sınavın en can alıcı e, bölümü burası. E, çünkü diğerleri e, biliniyor. Yani Türkçe çok basit düzeyde bir Türkçe, ortaokul düzeyinde bir Türkçe sorusu şeyi var, seviyesi var. İnkılap tarihi, coğrafya bölümü de öyle. Ee, diğer o e, mevzuatların olduğu şeyler de eğer ki zaten bir müdür, müdür yardımcılık sınavına e, hazırlanmışsanız aşina olduğunuz şeyler ve aslında da bütün e, öğretmenlerin bilmesi gereken kanun ve yönetmelikler aslında. E, e, dediğim gibi can alıcı yirmi beş puanlık yer genel kültürden geliyor. İşte güncel bilgiler, uluslararası kuruluşlar, bunu çok sıkı takip etmeniz, ezberlemeniz, araştırmanız gerekiyor. Sınav bu şekilde, yazılı bir sınav. Daha sonrasında başvuru yapacağınız ülke grubunun, başvuru yapacağınız ülke grubunun kadrosuna göre, yani alacağı kontenjanın iki katına göre e, aday çağrılıyor. Atıyorum mesela e, Türk Cumhuriyetlerinde bu sene Türkçe ve Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden, öğretmenliğinden yirmi kişi alınacakmış. Tabii bu yirmi, yirmi öğretmenin e, hangi ülkelere dağılımı olduğu kılavuzda belirtilmiyor. E, bu demektir yirmi kişi alınacaksa kırk kişi e, şeye çağrılmış olacak. E, mülakata çağrılacak. Mülakatta da e, kendinizi temsil yeteneğiniz, gene e, kanun ve mevzuatlara hakimliğinizle ilgili e, geniş çaplı bir e, mülakat olduğu söyleniyor. E, böyle yaklaşık on kişi oluyormuş. Onun da bir adı vardı. Şimdi unuttum. Ortak kültür vesaire, şurada bulabilirsem okuyayım. Uzun bir adı var e, komisyonun e, da. Böylece o komisyondan da e, notunuzu aldığınız zaman, geçer notunuzu aldığınız zaman, orada da tabii puanlaması var yüz üzerinden. E, daha sonra tercih süreci başlamış oluyor. E, tercih ettiğiniz ülkede e, gideceğiniz zaman öncelikle hangi, hangi ülkeyi tercih edecekseniz bence iyi araştırmanız gerekiyor. Hani Avrupa ülkeleri e, avantajlı, şöyle avantajlı. E, dil sınavı şartı olduğu için e, başvuran sayısının az olacağını düşünüyorum ve bu seneki kılavuza baktığım zaman da bayağı bir kadro alıyor. E, Moldova, Arnavutluk, Batı Trakya, Trakya, Romanya buralar yakın. İstanbul'a çok yakın, Türkiye'ye yakın. E, gidip gelmesi kolay olur. Gürcistan yakın, Azerbaycan yakın. E, Türk Cumhuriyetleri uzak ama az önce de belirttiğim gibi soydaş olduğumuz için, benzer yakın bir dil kullandığımız, konuştuğumuz için çok sıkıntı çekileceğini bilmiyorum. Gelelim işin bir diğer boyutuna, maddiyat boyutuna. Tabii nedir bu e, maddiyat? E, Türkiye'de bütün özlük haklarınızı koruyorsunuz. E, maaşınız yatıyor, ek ders yok. E, maaşınızı alıyorsunuz. Yurt dışında da bir e, çizelge yayınla, yayınlanıyor her sene. E, ülkelere göre, ülkelere göre maaşlar değişiyor. Bazı ülkelere bir euro, bazı ülkelere dolar üzerinden ödeme yapılıyor. Tabii bu ödemeleri bize Türkiye Cumhuriyeti yapıyor. Yani o ülke vermiyor. Bunu da araştırdım ve Dışişleri Bakanlığı ödemiş oluyor. Daha sonrasında e, bilmemiz gereken neler var? Mesela yol giderleri ve gündelikler demiş. İlk görevle gitmeyi ve son dönüşü, kesin dönüşü devlet karşılıyor. E, ama onun dışındaki gidiş gelişlerinizi siz kendiniz karşılıyorsunuz. İzinlerimiz var. Normal yıllık mazeret izinlerimiz var. Onları kullanabiliyoruz. Ha, e, bir diğer önemli konu, e, eşiniz eğer evliyseniz eşiniz e, ne yapacak? Eğer devlet memuruysa, devlet memuruysa ücretsiz izne ayrılabiliyor. E, bu önemli bir avantaj. E, ücretsiz izne ayrılıp sizinle beraber e, gelebiliyor. E, tabii o da sınava girebilir. Aynı ülkeyi kazanabilirsiniz. Beraber de gidebilirsiniz. E, bu ücretsiz izinde olduğu süreçte de sınava girebilir. Yine aynı şekilde yurt dışı öğretmenliği e, sınavına girebilir, kazanabilir. Aynı ülkeyi kazanma ihtimali olduğunu söylüyorlar. Benim e, araştırmamda oraya giden öğretmenlere sorduğumda böyle bir bilgiye ulaştım. Evet arkadaşlar, e, yurt dışı öğretmenliği e, çok farklı bir konu. Ben e, bu sene aklıma geldi, hani yapar mıyım, yapamaz mıyım diye. Hala çekincelerim var. Nasıl olur? E, bambaşka bir ülkeye gitmek, çok farklı bir kültürle e, karşılaşmak var. İlla ki yani bir okul değiştirdiğimizde bile ya da bir il ilçe değiştirdiğimizde bile e, çok değişik bir ortama giriyoruz. Bir alışma sürecimiz oluyor. E, İlla ki yurt dışına çıktığımızda da e, çok e, farklı durumlarla karşılaşabiliriz. Yani e, bir gül bahçesi olduğunu da söylemiyorlar. E, zor yanlarının olduğunu da söylüyorlar. Güzel yanlarının olduğunu da söylüyorlar. E, bence güzel yanı şu, e, Meslek hayatınızda çok farklı bir deneyim yaşamış olacaksınız. E, farklı bir ülkede çalışmak, çok farklı bir kültürün içinde bulunmak eminim ki bir öğretmene çok şey katacaktır. Mesleki hayatında çok büyük değişiklikler yapacaktır. E, herkesin aklında tabii maddiyat boyutu da var. E, Türkiye'deki maaşınız da yatacak. E, yurt dışındaki maaşınız da orada sizin geçiminizi e, sağlayacak kadar bir ödeme yapılıyor. Az önce atlamışım. E, bin beş yüz euro ile ya da bin beş yüz dolarla iki bin dolar, iki bin euro arasında ülkelere göre maaşlar değişiyor. Tabii oradaki bütün kira, e, yeme içme masraflarınız tamamen size ait. Evet arkadaşlar, e, konu böyle. Ben e, kılavuzdan size kısa açıklamalar yapmak istedim. Çünkü biz öğretmenler genelde kılavuz okumayı ya da resmi yazı okumayı, üst yazı okumayı çok sevmeyiz. Şöyle bir üstün körü geçeriz. Ben biraz didikledim. E, aklımda kalanları sizinle paylaştım. Eğer aklınıza takılan bir e, soru ya da durum varsa yorumda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. E, diyeceklerim bu kadar. Bence her öğretmenin e, bu süreci bir e, ne diyelim denemesi gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.